ateist olduğunu söylüyorsunuz. Evet. evet. Ama, yani şey diyeyim, kendimi bildim bile. Kendinizi bildim mi? Kendimi bileli. bildim bile. Yeni gelişen bir şey değil. Hayır hayır hayır. Veya Şu okuduğunuz okunun şeyle ilgisi hayır, yok. küçük çocukluğumdan beri. Ama siz bir Ama kadar... saçma geliyordu çünkü. Ne saçma geliyordu size? Efendim ben çok küçükken bana masallar okunuyordu. O masallarda cadılar hmm. falan vardı. Ben çok korkuyordum. Ve bana diyorlardı ki korkma. Bu doğru değil. Hmm. Bu bir masal ya. Yani. Tamam. Ondan sonra dini öğrenmeye başlayınca orada da işte cehennemdi, bereket var. Bunlar nerede diyordu? Bunlar yok. Diyordu ya bunlar masallardaki yaratıklar gibi. Bunlar da hayali. Alıyorlardı bunlar değil. E peki nerede? Cevabım? Onun cevabını size bu masalı anlatanlar bilemiyordu olabilir mi? Hayır efendim ben rahmetli dedecim benim. Abisi için şey yaptırırdı. Mevlüt her sene okuturdu. Her sene kendi karaca gelirler. Hı. Ben bunlara da konuştum. Tatmin edin mi? Hayır, Hayır hiç cevap hiç Yani işte, anlattıkları işte annemin falan anlattıklarına benziyordu. Diyordum yani bu akıl kârı değil dediğiniz. Hazreti Muhammed'in çok zeki bir insan olduğu Hazretli söylenir. Olmaz. Bütün toplum liderleri belli bir zekanın üzerinde başka türlü yaptıkları iş. Değil mi ya? Yani liderlik yapamazlar. yapamazlar. Tabii. Tabii. Peki sizin bakış açınıza göre Hristiyanlık nasıl doğdu? Siz nasıl görüyorsunuz? Bakırsız nedir? Yani onlar Şimdi bir bakın, anlatımları Hristiyanlık var. Hristiyanlık nasıl doğdu diye başlarsanız çok daha evvela gitmeyelim. Gidelim var. tabii. Şimdi evet. dünyada bugün egemen diye bir üç tane din var hı, hı. Aslında bunlar bir dinin üç varyantı. Üç değişkeni. Bravo. Değil mi? Yani Katıl, katılıyorum. Mozevilik, İsevilik, Muhammedilik. Birbirine alıntı, alıntıya. Ha, değil mi? Bunların hepsi aynı kaynaktan besleniyor. Bu kaynak, beslendikleri kaynak Orta Doğu din geleneği. Kim kimden beslendi? Musevilik. Daha Sümer, Babil, akat gider. gelen bir din geleneğinden besleniyor. Hı hı. E bunun da ortaya çıkması 1874'te Kuyuncuk'ta yapılan değil mi? Kazılardır. Hı hı. Orada hı hı. ilk defa George Smith bizim daha önce sadece Tevrat'ta olduğunu zannettiğimiz bir sürü hikayenin Babillerde olduğunu gösterdi. Arkasında bir baklar Sümerlerde de çıktı. Evet. Değil mi? Yani İsa Sudra denen adam Nuh. Ondan sonra Babil'e geliyorsunuz. Hasis Adra denen adam Nuh. Böyle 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 bir bakıyorsunuz. Ta şeye kadar geliyor. Musa'ya kadar geliyor. E, Musa'dan önceki tarihe bakıyorsunuz. Musa'dan sonraki tarihe bakıyorsunuz. Bütün peygamber adı sayılıyor. Hı mesela. İbrahim'den itibaren gelen patriyaklar var. Bunlar bakıyorsunuz toplum liderleri. Yani Yuşa'ya bakıyorsunuz adam general ya. Doğru. Yani değil mi? O zaman da Davut, eşkide... Davut'a biz peygamber diyoruz. Bunu hı. hı. E da diyoruz. Kitap inmiştir. İşte Rebun, yabancıların psalm dedikleri. Hı hı. E Davut'un bir askerin karısına sahip olmak için adama çaktırmadan gönderdiğini, işte komutanına gönderdiğini, Eline verdiği mektupta da bu adamı mutlaka temizleyin dediğini. E bu da tarih yazıyor ya. Peki, e şimdi, de... Yani bu tarihi okuduğunuz zaman bu bir insan tarihi. Anormalde değil bunlar. Her tarafta olmuyor. Yani insan... Bunların hiçbir özelliği olmadığını görüyorsunuz. Hmm, hiçbir özellikleri yok. Yani evet. burada bir toplum, İsrailoğulları toplumu, daha doğrusu Sami gelenek. İsrailoğulları toplumu Sami geleneğe sahip çıkıyor Tesadüfen yaşadıkları yer Judea. Tamam. da Roma İmparatorluğu'nun bir parçası. Orada olan bazı toplumsal hadiseler Roma'nın içine yansıyor. Hristiyanlığın bütün şansı şimdi İsa ben yeni bir din ortaya atıyorum diye çıkmıyor ki. Evet. Bütün reformcular gibi. Ben diyor esas Yahudiliğe dönmek istiyorum. Değil mi? E esas Yahudiliğe... yanlış olduğunu düşünüyor Yahudiliğin. Evet. Neyse, değil mi? Ama ondan sonra Değil mi bizim Paulus, asıl adı Saul olan Paulus? Bakıyor ki ya yani millet bu yeni dine dönmek istemiyor hı hı. çünkü sünnet var işin içinde. Domuz yememek var. E, Anadolu nüfusu o zaman fakir. Domuzu ortadan kaldırdın mı aç kalacak adam. Hı hı. Paul bakıyor tamam diyor sünnete deniz yok domuz da yiyebilirsiniz. Hı. Oldu mu hristiyanlık sana? Sadece o değil tabi başka. Abi, şey... ne, adım, adım, Temel, adım, evet. adım adım, adım, hı. adım hı. gelişiyor. Değil mi? Petrus. Şimdi Petrus al, Papa'ya sorarsan Roma'nın ilk psikoposu Petrus'tu. Adam Roma'ya bile gitmemiş ya. Hı. Düşünün bütün, bütün papalık müessesesi bir yalana dayanıyor. Tabii, tabii çok şey bir iddia. Ben tabii Hayır, onu... tarihin gösterdiği Peki açıkça 19. yüzyılda İslamiyet e, yeniden doğuşu veya e, o da bir de reform mu gerekti tekrar hı şey hıristiyanlar Hayır hır, İslamiyet sonra... bedevi toplumu ile ilgili o da öteki tarafa ilgili değil. Ha yani dünya klasiklerinde bir kitap okudum mesela Hz. Muhammed'in Arap İslam İmparatorluğunu kurmak için şu anda dağınık yaşayan bedevileri bir araya getirmek Öyle için. Öyle bir niyeti yok Hazreti Muhammed'in. Arap İslam İmparatorluğu kurmak diye bir niyeti yok. Bence kendi toplumunu adam etmek gibi bir niyeti var. Oradan yola çıkıyor. Öyle mi gelişiyor? Tabii. Oradan gelişiyor değil mi? Ufak yani kabile ya bunlar. Bakın bütün bu olaylar. Kabileler arası meydana gelen şeyler. Küçücük toplumlar bunlar. Akıllı ne, bir ne, tüccar. Ak akıllı bir tüccar. Ve 40 yaşında kendinden yaşla büyük bir kadına evleniyor. Hayır. Kendisi o zamanın yaşında. şartlarında. Kendisi 25 yaşında karısı. Kızıyor. Karısından bahsediyor. Ha, tabii. Evleniyor. 40 yaşındaki. Ve bütün, Ayşe evleniyor. İşte Arabistan'ı geziyor. Değil mi? Ticaret yapılan yerlere gidiyor. Şimdi ticaret yapılan yere giden adam... Bir sürü adamla karşılaşır. Değişik kültürlerin etkisinde kalır. Bizim millet gibi. Millet, yani bilim niye millet de icat edilmiştir? Hmm. E çünkü <laughs> millete İngiltere'den kalay çeken kaptan da millete geliyor. Mısır'dan buğday getiren kaptan da millete geliyor. Efendime söyleyeyim. Kuzey Afrika'dan gelen de millete geliyor. Fenike'den de gelen millete geliyor. Bunlar hepsi bir araya geliyorlar. Evet. Akıllı bir adam orada çok şey öğrenir. Değil mi? da onun için orada çok şey öğrenir. Orada bir bilgi paylaşım var. Diyorsunuz. Bilgi paylaşım var. Şimdi tüccar bir adam. de bir araya getirdi. tüccar bir adam bir kere dünyayı görüyor. Zaten cennet, cehennem tanımı Hristiyanlıkta olan aynısı. Değişen bir şey yok orada yani. Aynı tanımlar var. Ya bu gerçekten Sümer ta Dilmun'a kadar gidiyor. Gidiyor. Değil mi? Yani bunlar hiçbirisi yeni kavramlar değil. Bunlar ama Orta Doğu'ya mahsus kavramlar. Değil mi? Çin'de niye peygamber yok kardeşim? Şimdi oraya gidelim Hayır Sadan... niye yok? Şeyde niye yok? Hindistan'a gidelim, Çin'e gidelim. Hindistan'a git. Hindistan'da niye yok? Azteklerde niye yok? Niye yok? E çünkü bu gelenek oraya gitmemiş. Bu lokal bir gelenek, mahalli bir gelenek. Yani o zaman şöyle diyebilir miyiz mesela, Arap İslam İmparatorluğu oluşmaya başlayınca mesela Türklerin Müslümanlaşması. Moğollarla savaş başlayınca Türkler'e destek istiyor. Türkler mesela 200-300 e direniyorlar mesela İslamiyet'e karşı. Müslümanlar hemen Efendim, kabul etmiyorlar. Türklerle, yani Türklerin İslam olmaları, Müslüman olmaları tesadüf oradalar çünkü bir uç bir uçları orada, bir uçları da ama Pasifik okyanusunda. Aynen. Ha, oradakiler Etkileniyorlar. oluyor, Oradakiler Mas olmuyor. Ben Altay dağlarında çalışırken benim bir bekçim vardı, Türk adam. Türkçe konuşuyoruz. Neydi o? elinde bu Budist. Budist. Tesadüf. Orada, Oradan etkilenmiş. Oradan orada etkilenmiş. Var. Yani Uygur, sen Manikeist oluyorsun. Değil mi? Peki rekarnasyona inanıyor Hindistanlılar. İnanabilirler. Yani herkes <laughs> inanabilir. Yani e, Descartes'in çok güzel bir lafı vardır. Ne diyor? Diyor ki dünyada bir filozofun iddia etmeyeceği kadar saçma hiçbir şey yoktur. Hmm. Her şey iddia <laughs> Güzel. Yani şimdi rekarnasyonu iddia ediyor bu adam etsin ama evet. bunu savunabiliyor mu hayır hmm. yani değil mi bunu savunabilmesi için demesi lazım ki kardeşim şu testleri yaparsan sen de göreceksin böyle bir test sunamazsınız siz Celal Şengör olarak mesela evet liderler zaten lider özellikler oldukları için zaten toplumu yönetiyorlar Hazreti Muhammed bunun bir güzel bir örneği e, Atatürk'ü bu konuda övgüye değer bir lider olarak gördük mesela siz Fatih Sultan Mehmedi büyük dahi, çok büyük dahi olarak büyük bir dahi, müthiş bir adam. Ne...